Yine aynı yerdeyim. Nereye gittiğimi kestiremediğim bir yerde. Uzun zaman oldu. İzleri takip etmek yerine kendi izlerimi bırakmayı tercih ettim. Daha heyecanlı, daha farklı deneyimler için yollardayım. Hisset, tanı, neyin parçası olduğunu anla. Yollarda pek çok gizem var. Tanışmaya değer milyonlarca düş. İlham al onlardan. Bugün yüzlerce şehirde dost edinmiş, onlarca ülkenin toprağına izini bırakmış biriyim. Tüm bunlar sıradan bir geziyle başladı ve devam ediyor. Geçmişten gelen o kadim gücün geleceğe uzanan hikayesini dinle. Evliya Çelebi'yi nasıl bir tutkunun yola çıkardığını düşün. Bir yerleri gör ve onları senin kabul et. Onlara senden bir parça armağan et. Henüz keşfetmediğim yerlere, izini sürdüğüm öykülere, merak ettiğim her şeye ben hala uzaktayım. Ama bir şeye çok yakınım. Büyüleyici bir gerçeğe.